Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videolarınızı nasıl O P yapacağınızı göstereceğim. Mesela ben bir tane videoma gireyim. Şöyle kanalımız. Bu videoyu nasıl şu şekilde mavi tik koyulur. Mesela çekilişe bastım. Böyle bir sürü çekilişler var. Dur ya şuradan.
My game.
Öncelikle arkadaşlar geliyorsunuz, şuradan düzenleye basıyorsunuz. Zaten videodan önce de yapabilirsiniz. Burada şu işareti hepiniz, Allah dur burada. Şu işareti hepiniz biliyorsunuz. Allah bunlar değil ya. Şu işareti hepiniz biliyorsunuzdur. Dur bunu silelim. O işaretin yanındaki şeye basıp buraya şimdi A B C dur çekiliş yazdığınız zaman kaydede basıyorsunuz. Bu mesela böyle mavi oluyor. Yani ona basınca da istediğin bir bunu açıklamada da yapabilirsiniz. Göstereyim istiyorsanız size. Şöyle açıklamayı dur nasıl düzenleyecektim ben şuradan. Düzenle diyorum. En sonuna bunu koyuyorum. Kaydede basıyorum. Bu da mesela açıklamada öyle oluyor. Dur açıklamaya girelim hemen. Açıklamaya girmeyi bilmeyenler de zaten dur ya.
Bugün sizlerle Brawl Stars
Dur ya, ses nasıl kısılıyor lan şuradan. Arkadaşlar buraya girmeyi hepiniz biliyorsunuzdur. Şuradaki arkadaşlar montaj sistemi ablam kesildi, o yüzden ok gösteremeyeceğim. Şu ok var ya, bu ok dönen ok şu an. Bu oka basıyorsunuz. Bak ilk başta arkadaşlar yazıyor yani. Arkadaş basınca Allah belanı bundan da yani. Bu şekilde şeyler çıkıyor yani. Soranlarınız varsa. Ama bunu birleşik yapmak istiyorsanız da yapmanız gereken. Ben mesela buraya çekiliş musti yazacağım. Çekiliş musti. Çekiliş. Siz böyle yapıyorsunuzdur zaten. Musti bazılarınız da doğru yapıyor. Bunun birleşmesini istiyorsunuz O P ile. Böyle bakıyorsunuz. Musti de şey adı nedir? Mavi olmadı. Mesela çocukluk hayalimden göstereyim ben size.
Bu mesela bunun hepsi böyle çocukluk hayali. House Flip açık kalmasını istiyorum ama ikisini birleşik yapmaya çalışıyorum. O yüzden düzenleye basıyorsunuz. Şu dur hepsi değil. Musti'yi bir sileyim de. Musti'yi birleşik yazıyorsunuz. Böyle bu şekilde bakın. Şöyle ikisi de O P'leniyor. Zaten buna basar basmaz benim şeyimi göreceksiniz. Bitti. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.